Bildiğiniz gibi son günlerde Abana ilçemizde e, yapımı planlanan ve temel aşamasında olan ortaokul binamızın dere yatağına yapıldığı şeklinde kamuoyunda bir takım haberler çıkmakta. Bununla alakalı biz daha önce gerçi basın açıklamamızı yapmıştık ama son dönemde yine en son dün daha doğrusu basın e, yayın organları, televizyonlarda benzer haberler çıkması üzerine daha detaylı bir açıklama yapma zarureti doğmuştu. on bir Ağustos yaşadığımız sel afetinden sonra e, Ezine Çayı'nda, yani Bozkurt ilçemizin de içinden geçen ve e, Abana'dan ve söz konusu okul inşaatında yakından denize dökülen bu dere yatağında Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüzce ve Bölge Müdürlüğümüzce sahada da yoğun bir çalışma sürdürülüyor. Tabii sadece bu Ezine Çayı'nda da tüm yan kollarında da bu kanalı besleyen tüm derelerde benzer çalışmalar sürdürülüyor. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Bu dere yatağımız bu afet öncesinde, yani on bir Ağustos öncesinde yatak genişliği yaklaşık yirmi sekiz metre idi. Afetten sonra sizler de takip ettiniz. Burada yüzlerce bina yıktık biz. Dere yatağını ortalama yetmiş metreye getirdik. Yani iki kattan fazla bir şekilde e, dere yatağında bir genişleme oldu. Ve bu yatak genişlemesinden sonra da beş metrelik bir yaklaşma sınırı kondu. Artık buraya servis yolu yaptı belediyeler. Kendi artık nasıl bir planlama yapıyorlarsa o, o şekilde e, düzenleme getirdi. Ve hem Bozkurt Belediye'miz hem Abana Belediye'miz buradaki yapmış olduğu yatırımlarda hem de devlet olarak bizler yatırımlarımızda devlet su işlerinin yapmış olduğu bu kanal genişliği sonrasında da beş metrelik yaklaşma sınırında riayet ederek e, yatırımlarımızı hem özel sektör hem kamu bir şekilde konumlandırdı. Zaten hem Bozkurt hem Abana konum itibariyle sizler de biliyorsunuz bir Karadeniz ilçesi, tipik bir Karadeniz ilçesi. Bir tarafı deniz, bir tarafı dağ. Yani burada zaten alternatif olarak fazla da zaten bir yerimiz yok. Hele hele kamunun, hazinenin çok daha az yeri var. Neticede burası yaklaşık yedi dönümlük bir alan. Şimdi tabii e, burayla alakalı e, aslında devam eden, inşallah önümüzdeki haftalarda, e, günlerde bunun e, inşaatını da göreceksiniz. E, Devlet Su İşlerimiz bildiğiniz gibi Ezine Çayı'nı şehir geçişinden itibaren e, yetmiş metre genişlikten sonra e, metreleri değişen üç buçukla dört beş metreye çıkan değişik oranlarda e, duvarlarla, e, ihata duvarlarıyla kanalın korumasını sağlıyor. Bu zaten bu söz konusu inşaatın dibine kadar geldi. Biliyorsunuz şehirdeki e, Bozkurt ilçemizdeki bu duvarlarımızın tamamı neredeyse bitti. Şimdi yan duvarlar ve söz konusu inşaatımız yandaki alana başlayacaklar. Dolayısıyla burada da derenin kenarında bu koruma duvarı sağlanacak. Şimdi bir husus daha belirtmek isterim. Burada zaten dere yatağı yetmiş metre ile geldikten sonra yaklaşık yüz metre bir açıklıkla denize kavuşuyor. Yani söz konusu inşaatın geçişinde dere yatağının genişliği seksen doksan metre ile ve yüz metreye yakın bir açıklıkla denize kavuşuyor. Söz konusu inşaatımızın oturduğu alanda size detaylı bir şekilde izah etmek isterim. Değerli arkadaşlar, şu geniş açıyla, geniş çizgiyle alanda gösterdiğimiz alan bizim Milli Eğitim Müdürlüğümüze tahsisli arsamız. yetmiş metre ortalamaya çıkınca dere yatağı şu görmüş olduğunuz yeşil çizgiye kadar genişledi. Bu yeşil çizgi devlet su işlerinin kanalı genişlettiği ve dış koruma duvarıyla da kanalın güvenliğini sağladığı hat. Bu yeşil çizgiden sonra ikinci bir yeşil çizgi görüyorsunuz. Burası da yaklaşık beş metrelik bir e, yaklaşma sınırı. E, şimdi bu yapılaşma sınırından sonra hukuk, teknik olarak, hukuk olarak bir bina yapmakta normalde bir sakınca yok. beş metrelik yapılaşma sınırından sonra biz on iki buçuk metre geriye çekerek binamızın dış duvarını oluşturduk burada. Yani okul inşaatımız burası tabanı, burası da okulumuzun çevre duvarı. Sahil ilçesi, bir tarafı dağ, bir tarafı deniz. Çok fazla bir alternatifimiz yok. Okul arsası anlamında ikinci bir şeyimiz yok. Hiçbir alternatifimiz yok. Dolayısıyla biz bu konudaki çekme mesafelerini en son raddeye kadar uygulayarak okulumuzu mevcut arsa sınırımızdan on yedi buçuk metre geriye çekerek, devlet su işlerinde yaklaşma mesafesinden on iki buçuk metre geriye çekerek konumlandırdık değerli arkadaşlar. Bu anlamda teknik olarak okulumuzun inşaatının buraya konumlanmasında teknik olarak söylüyorum, bir sıkıntı gözükmüyor. Bu yatak en geniş olduğu alan bu okulun dere yatağı, yani okulun altında en geniş alanda ulaşıyor. Ee, bu okulumuzun böyle bir konumu da var. Ee, yani kret kotundan bir buçuk metre yüksekte, devlet su işlerinin yaklaşma sınırından on iki buçuk metre daha uzakta, dere yatağından da dış duvarından da yaklaşık on yedi buçuk metre uzakta bu okul konumlandı arkadaşlar.